Evet beyler, ben Halil ve Mehmet maceralarından Halil. Hoş bulduk. Mikrofonu kapatıyorum. Evet, şarkı. Şu an karşımda Mehmet var. Mehmet.
Ha.
Bir dakika, sesin geliyor mu diye bakayım. Konuş.
Aa,
Çok düşük geliyor. Bir dakika, ben onu bir ayarlayayım. Konuş. Konuş. Konuşsana. İyi, keyfin bilir, konuşma.
tamam lan tamam. Konuşacağım.
Evet, karşımda Mehmet var. Minecraft'a başlayacağız. Tabii benim Minecraft'ım girerse. Minecraft'a tıklıyorum. Windows 8 olduğu için mi bilmiyorum da açılmıyor beyler. Nedenini bilmiyorum. Oynayacağımız yer sonoyuncu.com. Ya söyleyeyim dedim. Şu an Mehmet, Skype'tan konuşuyoruz.
Giremedin mi sen daha?
Bir dakika.
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, you should be
Benim Minecraft'a girmiyor Mehmet ya.
Videoyu durdur lan.
Boş ver video durdurmayı. Evet beyler, şu an karşımda Mehmet var, muhabbet ediyoruz. Minecraft'a başlayacağız. Benim bu girmeme nedenini bulabilirseniz iyi olacak. Bir de birkaç videomuz daha var. Şu takipçimiz olursanız sadece iki tanesini koymuşum. Benim telefonumda bir sürü videomuz var. Bomba falan yaptık. Onları da izlenme gelirse koyacağım herhalde. Koyayım mı Mehmet?
Koy.
Mehmet koyarız. Koyarız. Beyler aranızda Counter Strike, LoL veya TS kullanan birileri varsa muhabbet edebiliriz. Skype'ımı da ekleyin. Bakın Skype ismim yazıyor. Mehmet alttan Skype ismini atsana veya atma dur.
Ne?
Evet beyler, Mehmet'in Facebook adresi olduğundan böyle.
Ne diyorsun oğlum?
Mehmet şu an sesini duyuyorlar. <laughs> Evet beyler, Minecraft'a başladığımda videolarımızı çekeceğiz.
Biliyorum.
Minecraft videosu. Kitli videolar çekmeyi falan düşünüyorum da belli değil.
Aferin.
Evet beyler, görüşmek üzere, ben Ali. Karşımdaki Mehmet. Herkese iyi günler.